ben Bur. de kendimi... Hoş geldiniz çocuklar. Kim bu ya? Nereden çıktı? Mazlumun yerine işe girdi. Olasını gösteriver. Buyurun. kadar değişik bir tip, hiç böylesini görmemiştim. Neci bu? Abiniz mazlumun yerine işe aldı. Öyle mi? <gülüyor> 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 Aa, ay, ay ne vahşi erkek! <gülüyor> <gülüyor> Benim odam burası mı? Evet efendim. İyi istirahatler. Pamuk gibi yata, Ulan Şaban, vallahi cennete düştün sen. Dışarıda çıplak kızlar, yumuşacık yata. Biraz sopa yedik ama o kadarcık olur canım. Tevekkeli dememişler, dayak cennetten çıkmadır diye. <laughs> Hele şu karılara bir daha bakayım. Ne var? Mayonu giy de havuza gel! Ne mayosu? Mayom neyim yok benim! Ay, mayosuz gel! Aaa! <laughs> <laughs> Utandı galiba! <laughs> Çok tatlı bir çocuk! Çekingen <laughs> erkeklere bayılırım! Huuu! Neredesin? Gelsene! <laughs> Aygır görmüş kancık beygir gibi ne kişniyorsunuz ya? Kaçı adam bayıldım valla! Ne gülüyorsunuz ya? Açıkta bir şey mi gördünüz? Siz de çıplaksınız! <laughs> Adın ne senin? Şaban! Aa, şaban! Ay ne değişik isim! Yo, doğduğumdan beri hiç değiştirmedim! Ay <laughs> çabuk Şaban bey! Buyurun efendim! Havuza gelin de biraz eğlenelim. Ben mi? Aa. Gel canım. Hadi gelin. gel. Gel Hadi gel. Gel gel. Gel gel. Peki, gel. Gel, gel. Peki geliyorum. Hadi hiç gelin. Ama boğulursam kurtaracaksınız ha. Yani. Ya Allah! <laughs> Sıçrat, sıçratma bana bak! Sıçratmayın ya! Dur, boğuluyorum ha! Şaban! Yaban, oh, Şaban, o Şabanı getirin bana. E, bahsini. Şaban, başlayın. efendim. Şaban. <laughs> çok iyi sayıyorum! <laughs> ha? Aydın. <laughs> Alo, buyurun efendim. Başla. <laughs> Başla. Baş Çabuk olun, patron çok sinirli. Şabanı istiyor. Bırak şimdi! Hadi, bırak ya! Hadi çık bakalım, çık! Hadi, ne oluyoruz ya, hadi! Hadi, hop! <laughs> Patron seni istiyor, işe çıkmıyoruz. Ben işe falan çıkmıyorum, ya! Hadi! Güle <laughs> güle! <Gülüyor musun? gülüyor> Bıktım vallahi şu abimin sinirinden! Of! Of, başım! Nerede kaldı bu herif? O Şaban! Bu ne kılık ya? <gülüyor> ne gülüyorsun ya? <laughs> İşe çağırmışsın, elbisemi bile giydirmediler! Apar topar getirdiler! <laughs> İlahi Şaban! Götürün, Götürün sinirim minirim kalmadı ya! Yo, şimdi de benim tepem attı! <laughs> Çekil lan sakalı! <laughs> karıları bırakıp boşuna mı geldi he? <laughs> oh, Döveyim mi lan seni? Yapma! Şöyle? Kelerim. Şaban! Yapma, yapma bak! Abane. Sinirim geçti dedim! Yapacağım! <laughs> yapma lan! Yapacağım! Yapma dedim ya! Geçti sinirim! Benim geçmedi! Vurayım <laughs> mı lan? Ah, Allah sana bin lira da birim! İlahi Şaban ya! <laughs> gelip. Oh gelip. Oh! Allahım. Ulan öpmek yok demedin yapma, mi? Yapma, yapma, yapma! Öldüreyim mi lan seni? <laughs> Murat adam şu abim. Seni ben ellerimle tedavi edeceğim. Şimdi geliyor oh! oh. ama ah. Of. Oh. Of. Vah Şabancı. Nasıl da acımadan oh. vurmuş sana. He, çok kalleş adam canım. Oh. Ah. Abim olacak o dilinin elleri kırılır inşallah. Hiç acımadan vuruyor. Manyak evet. herif ya. Manyak, zır deli. E eşek. Ah! Oh. <laughs> Şimdi bir şeyin kalmaz. Ah. <laughs> <laughs> Öyle yapma kız gıdıklanıyor. Çok kıskançsın demek. Niye? Ah, gıdıklananlar kıskanç olurmuş. Bayılırım kıskanç erkeklere. Depreşme fazla dik. Huylanıyor mu? Ay, ben huylu erkeklere de bayılırım. Sen de ne biçim karısın ya? Her <laughs> boka bayılıyorsun. Dayanamıyorum. Ne yapayım? Hadi de. Yoksa abinin hüncünü senden alır mı? Ah, peki, peki Şabancım. Şu pis şeyleri de çıkar üstünden. Bak dolapta yeni elbiseler var. Ulan bu ne biçim iştir be? Bunlar sülalecek fıttırık ya. Allah. Ne almıştık? Beş bin avans. Bin lira prim mi neydi? Ette altı bin.